Hayırlı akşamlar. <laughs> Misafirim var. Ay. Teyzemiz. Canım benim, bunu örteyim üstüne. Üşüme aşkım, tamam mı? Heh. İyi misin? Yemek yiyeceğiz değil mi? Sana oraya yastık falan koyayım, rahat et istersen. Uzanacaksın mı? Gel. Çok yürüyemiyor arkadaşlar. Kulağı da ağır işitiyor. Dikkat et. Aman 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 aman. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Hiç acele etme canım benim. Hiç acele etme. Hı. Heh. Hı. Tamam. Hı. Ben şimdi sana yemek ısıtacağım, getireceğim. Tamam mı canım benim? Tamam, onu alayım ben. İşim bitti bununla. Heh, burada. Of. Sobamız da yanıyor güzel. Şimdi sarma ısıtacağım mecburen. Teyzemiz yeni geldi. Mahallesinden açıkçası beni izleyen bir arkadaşım bahsetti, söyledi. Ben de getirebilirsen bana getir dedim. Uzun zamandır konuştuğum bir arkadaştı. Öyle getirdi. Havalar ısınana kadar bakalım. Durursa durur yani. Öyle. Ne yapalım? Hayat paylaştıkça güzel. Birbirimize sahip çıktıkça güzel. Sevindim, mutlu oldum. Namazlı, abdestli bir teyzem. Annem diyeyim daha doğrusu. Böyle. Çok da tatlı. Elleri de küçük küçük, minik minik. Durmadan tesbih çekiyor. Çok dua ediyor. Allah yardımcısı olsun. Yardımcımız olsun. Şimdi yoğurt da koyarım ona, çıkartayım da ılısın.
Şöyle. Ay. Evet. Sütü yoğurdu çok seviyormuş. Boyuna ağlıyor.
Anne. Sultan teyze ne zaman gidecek?
Gider şimdi, gitmeyecek bu.
Tamam.
Mustafa falan girdi, koluna getirdiler. Semih.
Efendim.
Yastık getir bir tane yavrum. Çay da demleyeyim. Evde iki tane sultanımız oldu. Sultan papağanımız vardı. Bir de sultan teyzemiz oldu. Annemiz oldu. Ne güzel. Sultanlarımız bol olsun inşallah. Hı. Sarmamız ısındı. Vallahi kime kısmet, kime nasip gerçekten. Az ama olsun. Dibine de et koymuştum. Etli yerleri denk geldi. Şöyle.
Şimdi atıştırmalık böyle hazırlayayım da. Sarımsaklarını yıkadım. Ay. Sarımsaklı patatesi de çok severim ha. Sarımsaklar hep çilleniyor, soğanlar. Baharın habercisi. Baharı beklerken Sultan teyzemiz geldi. Yoğurt ver yavrum bir kavanoz. Patatesleri de soyuyorum. Patatesi ne niyetle haşladım, nelere kısmet oldu. Hiç planladığım için kullanmadım. Yani plan yapmamak lazım. Aslında sıcak soymak lazım. Soğunca soyulmuyor.
Allah uzun ömürlü etsin.
Amin amin güzel teyzem, amin. Amin hepimizi inşallah. Oh, dua almak çok güzel tabii ki. Bunu bazen canım çekiyor benim. Kurtçuk kurtçuk. Sever misiniz siz de? Patates yoğurtlu sarımsaklı.
Kapık karışmış, kapık. Teyzemiz hiç yemek seçmiyormuş. Sarımsakla yoğurt da birbirine aşık olsunlar azıcık. Kalsa da yeniyor, güzel oluyor. Evet. Sarmayla da güzel gider. Hı. Bol oldu yoğurdu. Emme olsun. Şöyle patatesten fazla oldu. Olsun, güzel gider. Tabii üstüne biraz da kırmızı biberle nana yakacağım. Bizde nana derlerdi. Nana, naneye. Vallahi. Şöyle. Hı.
Aroması çıksın. Yakışır sarımsaklı yoğurda. Bunlar. Aha. Tavam da küçücük, kulak kadar ha. Bakmayın büyük göründüğüne. <clears throat> Evet. Kaynıyor emme olmuştur herhalde. Bir de yakmayalım. Artık patatesin haşlamasını yiyeceğiz. Kızartmayı unutacağız. Çünkü yağlar çok pahalı. Kızgın yağı döktük tabi. Biraz üstü çökelik olur herhalde. <laughs> Şimdi sofraya götürme zamanı. Semih gel. Gel yavrum. Gayet güzel oldu. Al çocuğum. Götür sofraya. Bakalım et pişmiş mi? Nefis. Kuyruklu sarma. Hı. Ah. Ekmek attın mı fırına?
Hı.
Evet. Çok da kurutmayın. Teyzenin dişleri yok ağzında hiç. Soframızı koyduk. Şimdi Sultan teyzem üşüyebilir. Onun ayaklarına ben çetik giydireceğim. Canım benim, ver, ver. Çetik ayakları da küçücük minnacık. Heh, şimdi giy Sultan teyze. Giy canım benim. Heh. Giy giy giy. Oh. Ben de giyeyim. Bana olmuyor. Sultan teyzeye oldu. Benim ayağım 37.
Ay keçileri falan görüyor camdan nasıl ağlıyor bir görseniz. Oy. Onlar da yapıyormuş önceden, yıllar önce. Uy. Sofrayı da yaklaştı mı? Sultan teyze. Şimdi tabak da getireceğim ben ona. Ekmek biraz kuru oldu, o yüzden Sultan teyzeme şöyle pamuk gibi pide yaptım. Yani ısıttım. Hazır pide. Bize afiyet olsun. Destekleriniz bol olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın.